Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz dün size arkadaşlar, hatta gösterim videolarımda çok güzel survival hayatta kalma korku oyunu paylaşmıştım. Ve bu korku oyunu arkadaşlar inanılmaz güzel, işte zombili falan, e, yaratıklı, canavarlı ama survival hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Şimdi bunu e, P C'ye test sürümü olarak getirmişlerdi. Android iOS için test sürümünü yayınlamamışlardı. Ama bugün yine geliştirici herhalde Android kullanıcılarını unutmadı. iOS için şu an yok arkadaşlar. Android kullanıcıları için bir test sürümü yayınlandı. Ekranlarınızda da görmüş olduğunuz üzere e, resmi Discord adresleri ve burada Android e, Trial Run Download Link diye yazmışlar. Buraya tıkladığınızda e, böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Buradaki P C Technical Test Download Link, buradaki de Android, Android için test sürümü arkadaşlar. Tıklıyorsunuz, TapTap'a atıyor sizi. Tabii ki arkadaşlar e, burada ne yazıyor size hemen ekranlarınıza göstereyim, yakınlaştırayım. Türkçe'ye de çevirdiğimizde burada diyor ki arkadaşlar bu e, uygulama ülkenizde, bu e, oyun bu ülkede mevcut değildir diyor. E, şimdi birazdan mobilden göstereceğim size nasıl indirebileceğinizi arkadaşlar. Mesela bu sayfanın linkini kopyaladım. Kapatıyorum. Şimdi V P N'le V P N'le şeye bağlanacağım arkadaşlar. Amerika bölgesine ve download linkinin çıktığını göreceğiz. Android sürümü için. TapTap uygulamasını indirin bu arada. Açıklamalar linkini koyacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi download linki geldi. V P N'le nereye bağlanmışız? Kuzey ve Güney Amerika'ya bağlanmışız ve download linki çıkıyor. Peki bunu telefonda nasıl yapacaksınız veya tabletlerinizde nasıl yapacaksınız? Hemen size tabletimin ekranını gösteriyorum. Öncelikle arkadaşlar bir V P N'e ihtiyacınız var. Benim burada V P N Kanada isimli bir e, V P N var. Burada görüyorsunuz zaten. Tıkladım. Buradan öncelikle burayı atlayalım. Ee, ve buradan arkadaşlar şeyi seçeceğim. U S, Amerika, New York. Zaten burada görüyorsunuzdur. Ee, Amerika, New York'u seçim. Bunu seçtikten sonra reklam izliyorsunuz. Tabii ki reklamlar maalesef kaçınılmaz arkadaşlar. Ücretsiz V P N'lerde. Ve seçilen V P N sunucusuna bağlan deyin. Kanada V P N'e bağlanmayın arkadaşlar. Seçilen şu yukarıda yazıyor. U S A, Amerika, New York. Seçilen V P N mavi buton. Basıyorum ve bağlanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bağlanacağız. Daha sonra TapTap uygulamasını indirdiyseniz hemen TapTap uygulaması da burada arkadaşlar. Açıklama linkini koyacağım. Buraya tıklıyorsunuz. TapTap açılıyor.
Ve buradan oyunun ismini yazarak arat-, aratıyorsunuz. Şu anda Amerika bölgesine bağlandım. İsmini buraya yazıyorum arkadaşlar. Ee, bakayım daha önce aratmış mıyım? Neyse. Project, Project yazıyorum. İki nokta üst üste E birleşik olacak hepsi. O E. Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Aratıyoruz. Ve burada bize iki tane görmüş olduğunuz gibi üstte test server'ı var. Alttaki de ön kayıt var. Üsttekine tıklıyoruz arkadaşlar. E, ve böyle bir sayfa geliyor. Burada tabii ki şu an şu dakika itibariyle görmüş olduğunuz gibi bir indirme linki yok arkadaşlar. Yani uygulama içerisinden şu an için indirme linki yok. Bunun sebebi henüz yeni duyurdular. O yüzden ilerleyen saatlerde sürekli buraları kontrol ederseniz, sürekli kontrol edin. Ben size arkadaşlar A P K'sını bulursam da vereceğim. Ama e, şu an için bu indirme linkini koymamışlar. İlerleyen saatlerde burada göreceğiz arkadaşlar. V P N'le girip indirmeniz lazım. Yoksa bu öge ülkenizde kullanılamaz diye hata alırsınız. Şu an yok. Evet, şu an indiremiyorum. Ben de indiremiyorum. E, çünkü geliştirici çok yeni duyurdu. Bakın arkadaşlar, e, Discord sunucusunda geliştirici yani sabah saat altı kırk birde duyurmuş ama arkadaşlar yani şu an TapTap'taki çalışma şeyi nasıldır bilmiyoruz tabii ki. beş saat önce paylaşmış arkadaşlar. İndirme linki burada. Resmi web sitelerine bakalım arkadaşlar. Web site-, resmi web sitelerinde download var mı? Evet, resmi web sitelerinde de maalesef katmamışlar ama kendi Discord'larında TapTap üzerinden indirebilirsiniz diye download linki koymuş zaten adamlar. Görüyorsunuz arkadaşlar ama V P N'le bağlanmanız lazım, yoksa indiremiyorsunuz. Evet, hepsi bu kadar da arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. A P K'sını bulursam da ayrıca TapTap'tan indiremeyenler için A P K paylaşmaya çalışırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.